Burada Lamia teyzeciğim hepsini hazırlamış. Hazırlık yapmış. Yanımda da hanımlar var. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
İyiyim canım, sağ ol. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Lamia teyze, Arsuzlu bir kadının mutfağında neler olmalı? Şunları bize bir tanıtsana.
Yaprak asması, biber salçası, domates salçası, turşu, zeytin, zeytinyağı, nar ekşisi hepsi benim
Bunların hepsi el emeği.
Evet.
elimde oldu.
Burada bir kadın evinde salça yapmıyorsa o kadına nasıl bakılır?
Bir şey bakılma, belki beceremiyor, ne yapsın kadın?
Zamanla öğrenir.
<laughs> Yani şimdi beceremediyse ne yapacak?
<laughs>
Herkes şimdi yapamaz salçayı.
Ben yapamıyorum mesela.
Yeni nesil mesela yapamıyor.
Şimdi salçanın zahmeti var. Evvelde yıkayacaksın, temizleyeceksin, sonra kurutacaksın bir gün, sonra makineye veriyorsun, çekiyorsunuz.
Aynen.
Domates salçası daha yorgun. O kaynatılıyor.
Daha yorucu.
Evet.
Tamam hadi domates salçası zor.
Evet.
Zeytin de zaten geliyor dışarıdan.
Evet.
Peki zeytinyağı?
Zeytinyağı işte mengeleden veriliyor, toplanıyor, çekiliyor, eve getiriliyor.
Nar ekşisi nasıl yapılıyor?
Nar eskisini yine sıkıyorsun, süzüyorsun, ocağa koyuyorsun, kaynatıyorsun.
Hı hı. Lamia teyze, peki bir kadın, Arsuzlu bir kadın nar ekşisi yapamıyorsa o beceriksiz midir?
Beceriksiz değildi. Evlenmemiş, ne yapabilir?
Yani öğrensinler ama değil mi?
Evlensinler bence.
Ya ama bu işler de zor, zahmetli.
Aman zor, yemeğini kolay.
Değil mi? Yiyince güzel.
Şimdi her şey kolay oldu.
<laughs>
Makineye veriyorlar, çekiyorlar, süzülüyor, kaynatıyorsun.
Hı. Peki bu ne?
Buğday.
Buğday. Peki bunu böyle mi yiyorsunuz?
Yok.
Hayır, onu ateşte pişiriyoruz. Ondan sonra üfeliyoruz tanelerini.
Hı hı. Aa, ne oluyor öyle o? Bu yeniyor mu böyle?
Tabii tabii.
Çerez mi bu?
Çerez gibi. Yani
Buyurun.
Aa!
tadına bak.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay burada hanımlar çok marifetli.
Marifetli.
Aynen.
<laughs> Evet.
Ben çok sevdim burayı gerçekten. Kendim beceremesem de. Bakayım.
İlk buğdayı. Şöyle gösterelim.
Ay çok güzelmiş abla. Bu ne?
O nohut, yeşil nohut, yeşil.
Nohut mu?
Nohutun yeşili.
Evet.
Bu niye böyle burada?
Yeşil bunu frik severler.
Firik mi?
Bu şekilde yeniliyor.
Hı.
Bu böyle yeniyor mu?
Evet.
Aa!
Taze nohut.
Buyurun.
Bu nohudun ağacı mı var bakayım?
Evet.
Ay hakikaten nohut ya.
Tabii ama çok lezzetli.
Siz niye çiğ çiğ nohut yiyorsunuz?
Bazı seviyorlar öyle çiğ çiğ yiyorlar.
Peki nohut yemeği yapıyor musunuz bununla?
Tabii etle.
Böyle yaş yaş mı?
Yok, kuruyken yapıyoruz.
Yaş değil, kuru.
Kuru.
Bu nasıl kurutuluyor?
Ağaçta bırakacaksın kuruyana kadar aynen buğday gibi.
Böyle yaş yaş toplayıp sonra çerez gibi mi yiyorsunuz?
Satıyorlar, evet.
Bunu evet.
Hatay bölgesinde bildiğiniz nohutu çiğ çiğ böyle yiyorlarmış. Çerez niyetine gerçekten de çok lezzetliymiş. Ömrümde ilk defa yiyorum ama çok lezzetli. Kerem!
Mesela bunun içinde de et çok güzel olur.
Al. Al. Al Keremcim, o kadar çalıştın. Soyması da senden artık. Recep abi. Al Recep abicim.
Şimdi 2-3 tane vermen lazım.
Yönetmenim Emre.
Tadın ağzını lezzetini alması lazım.
Bu da Emre'ye. Asistanımız Hilal'e. Hilal gel sana da iki tane vereyim tatlım. Kuru nane var. Bu ne?
Zafer bu. Kekik.
Kekik.
Evet.
Oo.
Dağlardan.
Dağlar kızı Reyhan, Reyhan, Reyhan. Dağlar kızı Reyhan, Reyhan, Reyhan. Alem sana heyran, heyran, heyran.
Heyran, heyran, heyran.
Alem sana heyran, heyran, heyran.
Sana heyran, heyran.
Ne güzelsin ay kız bir tanesin.
Güzelsin ay
Ay kız ne güzelsin, ay kız bir tanesin.
ay
Ay kız ne güzelsin.
ay kız, ay kız, ay kız.
Ay kız ne güzelsin, ay kız bir tanesin, ay kız. Her şey dağlardan doğal. Burada yok yok hanımlar.
Sumamı.
Karadut bahçeden toplanmış bir de reçelini yapmışlar vallahi. Of of of.
Yok çok güzel.
Oo.
Ya bizim buranın halkı çoğu reçelini kendi yapıyor.
Oo.
Hatay da öyle, bizim Antakya da öyle.
Oo. <laughs> Emre yemen lazım.
Hı hı. O eşkisi.
Çok lezzetli. Hilal yemen lazım. Bak bu kıyamı unutmayın. Normalde <laughs> vermem. Bugün ikram edesim tuttu ekip arkadaşlarıma vallahi. Hanımlar ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Hiçbir şey değil. Hiçbir şey değil.
Şimdi bu masada daha neler var? Hadi gidelim. Şurada bir de yemekler var. Ay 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 burası çok zengin. Allah'ım şu güzelliğe bak, yine Lamia teyze.
Benim elime dokunmasa hiçbir şey olmaz.
Lamia teyze her yerde karşıma çıkıyor. Lamia teyze çünkü çok marifetli bir kadın. Marifetli Lamia teyzeciğim içli köfte açıyor. Yanında arkadaşını da almış. Misafirleri var, bizler geldik, bizleri ağırlıyor.
Bu biraz, biraz güçlü yoğursun.
Ay canım benim. Bu bölgede içli köfte de olmadan olmaz. Hanımlar böyle tepsilere başlamışlar yapmaya.
Evet.
Valla beklersiniz
Hanımlar ellerinize sağlık. Şimdi gidelim bir de yemekleri görelim.
birini
Sofra da hazırlandı. Sonra ekiple birlikte hakkınızı helal edin, yiyeceğiz.
tepsiler buz gibi oldu.
Ben hemen buradan geçiyorum. Ay.
Geç geç geç.
Arsuz o kadar zengin ki masanın sonuna ancak varabildik. Herhalde bir yarım saat falan olmuştur. Arsuz Gülcihan'ın meşhur biberli ekmeği. Kurusu. Tabii ki tepsi kebabı. Burada da kağıt kebabımız var. Burada yine kurusumuz var. Zengin menüsüyle, yemek kültürüyle, müziğiyle, her şeyi buraların harika. Ne zengin topraklarda yaşıyorsunuz. Bu memleketi çok sevdim.
Biz de sizi sevdik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.